Sevgili seyirciler, bugün on beş Temmuz. on beş Temmuz iki bin on altıda yaşanan darbe girişiminin yıl dönümü, dördüncü yıl dönümü. Bugün tüm Türkiye'de olduğu gibi Alanya'da da bazı etkinlikler yapılacak. Elbette koronavirüs tedbirleri kapsamında yapılacak bu etkinlikler. Peki neler yapılacak bugün? Hemen sizlere bilgi verelim. on beş Temmuz Çarşamba günü kamu kurum ve kuruluşları Türk bayraklarıyla donatıldı efendim. Ayrıca şehitlik ziyareti gerçekleştirildi ve yine şehit ve gazilerin aileleri ziyaret edildi. Bugün öğle namazı öncesinde şehitlerimizin ruhu için Mevlid-i Şerifler ve Hatmi Şerifler duası okundu. Ve bugün yine saat on yedide sevgili seyirciler kortej düzenlendi. Ayrıca saat yirmi birde demokrasi nöbeti tutulacak ve saat gece yarısını gösterdiğinde çift sıfır on üçte ise camilerden sala sesleri yükselecek efendim. Biz de bugünün anlam ve önemine ilişkin vatandaşlar neler hissediyor bunu araştırdık Büyük Alanya Televizyonu olarak. İşte aldığımız yanıtlar.
Türkiye'nin dört bir yanında toplumun her kesiminin katılım sağladığı kararlı bir direnişle bertaraf edilen on beş Temmuz hain darbe girişiminin dördüncü yıl dönümü, FETÖ-P D Y üyesi hainler tarafından Genelkurmay Başkanı'nın karargahında esir alındığı Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı Sarayı başta olmak üzere birçok kamu binasının savaş uçakları ve helikopterlerle bombalandığı, sivil vatandaşların üzerine tanklardan bomba ve kurşun yağdırıldığı gecede yaşananlar hala toplumun hafızasında tazeliğini koruyor. iki yüz elli bir vatandaşın şehit, iki bin yüz doksan altı vatandaşın ise gazi olduğu on beş Temmuz darbe girişimi hakkında Büyük Alanya Televizyonu'na duygu düşüncelerini aktaran vatandaş, Allah o günleri bir daha yaşatmasın dedi.
Ya bu işte gizli örgütlerin Türkiye'deki yönetimi değiştirmek için yapılan bir olay herhalde.
Peki o gün neler hissettiniz? Hatırlıyor musunuz o anları dört yıl önce?
Ben rahatsızdım zaten. Olayın sonunda uyandım şeyden. Sela falan verilmeye başlayınca acaba bu nedir falan, acaba biri kafayı bozdu mu?
Bu saatte bir sabah verilmesi.
Ha, acaba biri kafayı bozdu mu diye kulak verdim. Her tarafta verilince hemen sokağa çıktım, evin önlerine çıktıydım. Baktım geçenlerden duydum yani ihtilal olacakmış diye. Tabii tabii Allah bir daha yaşatmasın. Bu zaten yönetim değişikliği istiyor. Gelecek yönetimin de hangi yönde hareket edeceği belli değil yani. Mevcut yönetimi beğenmedikleri için bu yönetim değişsin biz yapalım hesabına gidiyorlar.
Biz bugünü bir daha yaşamak istemiyoruz. Bu Türkiye'nin, yani Türkiye'ye yapılan yüz karası bir hareketti o. Allah bir daha o günleri göstermesin. Ee, sağ olsun demokrasi. İlle demokrasi olacak.
Peki dört yıl önce yaşandı bu olay. Neler hissettiniz? O gün takip ettiniz mi gündemi?
O gün inanın ki bir korku sardı içime. Ee, işte şey olur dediler.
Darbe girişimi.
Darbe oluyor dediler. Eyvah, bir yirmi yıl geri gittik bir daha. Çünkü daha önce biz yaşadık bunları. Allah bir daha o günleri göstermesin. Allah milletimize zaval vermesin.
Birlik ve beraberlik dünyanın en güzel şeyidir abi. Allah bizim e, huzurumuzu, birlik ve beraberliğimizi bozmasın.
Bundan dört yıl önce bir darbe girişimi yaşandı Türkiye'de.
Hatırlı, iyi hatırlıyorum. Acısını hepimiz çekiyoruz, hala da çekiyoruz.
Peki o gün neler yaşadınız, neler hissettiniz hatırlıyor musunuz?
O gün ben zaten inşaatta ve inşaatta bekçilik yapıyorum. Yani geçe bekçisi yani şeyde. Arkadaş telefon etti, böyle oldu. Ben şok oldum. Yani her askeri darbe Türkiye'yi yüz yıl değil, bence bin yıl geri götürüyor. Allah hiçbir insanın başına bir şey darbe getirmesin.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani iktidar gelip geçiciler de iktidarlar. Bugün ben gelirim, yarın sen öbür, öbür gün başkası gelir ama gel gelen Türkiye'de huzur ve biri beraberlik demokrasi şarttır.
Güzel on beş Temmuz e, şehitlerimizin öldüğü bir gün e, olmasa iyiydi. Ama oldu. Yapacak bir şey yok.
Peki dört yıl oldu darbe girişimi yaşanalı. O gün neler hissetmiştiniz? Bugün neler hissediyorsunuz?
Ben o zaman muhtarıydım.
Hı hı.
Üzüldüm tabii. Ama yapacak bir şey yok. O e, on beş Temmuz dolaylarına üzüldük. Üzüntülerimiz, üzüntülerimiz halen devam ediyor. Elimizden gelen bir şey yok. Türkiye'miz daha iyi günler inşallah kavuşur. İnşallah Cenab-ı Allah tekrar yaşatmasın. Türkiye'mize huzurlu bir gün dilerim.